Herkese merhaba. Bugün ateşle havanın dansına, yani Koç ve İkizler Burcu arasındaki büyüleyici ilişkiye birlikte bakacağız. Eğer bir Koç ya da İkizler Burcuysanız ya da böyle biriyle aşk yaşıyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Öncelikle gelin genel bir tablo çizelim. Koç ve İkizler ilişkisine baktığımızda uyumlulukları gerçekten etkileyici. Ateş elementi olan Koç, hava elementi olan İkizler ile birleşince ortaya hayat dolu, enerjik, macera dolu bir ilişki çıkıyor. Bildiğiniz gibi ateş, hava olmadan yanamaz. İşte bu yüzden bu iki burç birbirinin hayat kaynağı olabilir. Yönetici gezegenlere bakınca Koç'u Mars yönetiyor. Tutku, cesaret ve dürtüler. İkizlerin yönetici gezegeni ise Merkür. İletişim, zeka ve değişkenlik. Bu da demek oluyor ki Koç'un ateşli doğası ile ikizlerin hızlı zekası birleşince kıvılcımlar kaçınılmaz. Duygusal ve fiziksel çekime gelirsek, Koç'un doğrudan ve ateşli tavrı, ikizlerin flörtöz ve meraklı yaklaşımıyla çok hızlı bir kıvama gelir. Özellikle ilk tanışmalarda adeta yıldırım aşkı yaşanabilir. Peki ilişkiye başlamadan önce nelere dikkat etmek gerekiyor? İlk buluşmalar adeta film gibi olabilir. Ay ve Mars'ın rolü burada çok kritik. Eğer ay burçlarınız birbirine uyumluysa duygusal bağ çok hızlı kurulur. Mars uyumu varsa fiziksel çekim resmen gözle görülür olur. Ama küçük bir uyarı. Koç bazen sabırsız olabilir. İkizler ise daldan dala atlayabilir. Yani bu ilişkiye başlamadan önce birbirinizin hızına ve özgürlük alanlarına saygı duymak çok önemli. Yoksa aşkınız daha başlamadan yanabilir. Karakter uyumu açısından güçlü yanlar net. İkisi de yeniliklere açık, macerayı seviyor. Zorlayıcı tarafı ise şu, Koç sahiplenmek ister, ikizler özgürlük ister. O yüzden başlamadan önce şu soruyu kendinize sorun. Ben bu insanın özgürlüğüne ne kadar alan açabilirim? Şimdi ilişki başladı diyelim. İlk zorluklar neler olabilir? Duygusal güven bu ilişkide zamanla oluşur. İkizler duygularını hemen derinleştirmez, Koç ise hemen netlik ister. Bu yüzden sabır şart. İletişim tarzları da oldukça farklı. Koç doğrudan ve patavatsız olabilir, ikizler ise lafı dolandırabilir. Anlaşmazlıklarda birbirinizi yanlış anlamak çok kolay. İdeal flört dinamiği için küçük bir tüyo. Birlikte yeni şeyler keşfedin. Koç'un enerjisini ve ikizlerin merakını aynı potada eritin. Peki uzun vadede neler yaşanabilir? Öncelikle güven problemleri bu ilişkide baş gösterebilir. Koç kıskanç olabilir, ikizler ise yanlış anlaşılacak davranışlar sergileyebilir. Manipülasyon ve duygusal oyunlar başlamadan birbirinize açık olmalısınız. Şeffaflık bu aşkın anahtarı. İlişkinin dengede kalması için astrolojik tavsiyem. Birlikte küçük tatil kaçamakları, yeni hobiler ya da sürpriz aktiviteler planlayın. Monotonluk en büyük düşmanınız. Gelelim tutku kısmına.
Mars ve Venüs'ün etkisi bu ilişkide adeta patlama yaratıyor. İlk başta inanılmaz bir çekim, göz göze gelince bile kıvılcımlar ama dikkat! Sadece fiziksel uyuma güvenip duygusal bağ kurmazsanız aşk hızla yanıp kül olabilir. Romantizm mi, tutku mu? İkisini de yoğun yaşayabilirsiniz ama uzun vadede romantizmi canlı tutmak için bilinçli çaba lazım. Burçların doğasındaki hızlı tempo sizi hem büyüleyebilir hem de yorabilir. Peki ya ev ve aile hayatı? Koç düzen kurmak ister, ikizler ise akışa bırakmayı sever. Bu yüzden ortak yaşam kurarken kurallar ve alanlar net olmalı. Çocuk yetiştirmeye gelirsek, Koç disiplinli bir ebeveyn olurken ikizler çocuklara özgürlük alanı tanır. İdeal bir denge yakalanırsa çocuklar harika bir eğitim alır. Aile ve sosyal çevre bu ilişkiye biraz kuşkuyla bakabilir çünkü ilişkileri fazla hareketli gözükebilir. Dış etkilerden korunmak için kendi sınırlarınızı çizmelisiniz. Peki ayrılık olursa ne olur? İkizler kolay unutuyor gibi görünse de kalbinde iz bırakır. Koç ise ayrılığı bir savaş kaybı gibi görebilir. Barışma şansı oldukça yüksek. Eğer taraflar birbirlerinin bireysel alanına saygı gösterirse geri dönüş kaçınılmaz olabilir. Geldik genel değerlendirmeye. Bu ilişki gerçekten olur mu? Kesinlikle evet ama en güçlü nokta enerji ve macera dolu bir bağ. En riskli nokta kıskançlık, özgürlük çatışmaları. Bu ilişkide mutlu olmak için en önemli tavsiye: ne kadar seviyorsanız o kadar özgür bırakın. Peki ilişki tehlike sinyalleri veriyorsa nelere dikkat etmeli? İletişim kopuyorsa, sık sık yanlış anlaşılıyorsanız, kıskançlık krizleri başladıysa, bir taraf diğerini sürekli kontrol etmeye çalışıyorsa, bu işaretlerde alarm zilleri çalıyor demektir. Ama hemen panik yapmayın. İlişkiyi kurtarmak için de astrolojik taktikler var. Merkür dönemlerinde açık iletişim kurun. Venüs transiti zamanlarında romantik jestlerle ilişkinizi tazeleyin. Mars enerjisinin fazla olduğu dönemlerde ise birbirinize alan açın. İşte böyle. Koç ve ikizler aşkı. Doğru ellerde büyürse ömür boyu sürebilir. Eğer buraya kadar geldiyseniz ve videoyu beğendiyseniz lütfen takip etmeyi, beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı için desteklerinizi bekliyorum.